Oyunumuz başlamak üzere. Telefonlarınızı oyun bitiminde açmayı unutmayınız.
Demek eczaneciliği bitirdi.
Kaçıl kenarı kaynana, sana dokunacak. Yedi oğlumun başını yedi. Kendi başını yiyesice.
İyi de bugün benim işim var. İşin mi var?
Seyirci geldi, oyuncular yok, ne yapacağız?
Sizi bana sayılan verdiler. Oyuncu hazırlanıyor. Sen şu zili çal, oyun bir an evvel başlasın.
Başlatıyorum.
Çabuk başlat. Neden başlamadı ki bu oyun?
Hanımefendiler, beyefendiler, kumpanyamıza hoş geldiniz.
Geleneksel oyun yıllar öncesinden törelerimize, geleneklerimize bağlı lokal oyun türleridir.
Karagöz, orta oyunu, meddah ve kukla temelde bunlar. Ee, ilk önce e, Karagöz e, bin beş yüz bin altı yüz yıllarında e, işte tasvirleri yapılmaya başlanıyor, oynatılmaya başlanıyor. Günümüze kadar gelmiş. Orta oyunu da Karagöz'ün e, perdeden, cansız figürlerden oyuncular tarafından meydanlarda, alanlarda, e, buldukları her yerde oynadıkları bir oyun, geleneksel, bizim halkımızın içinden çıkan bir oyun türü. Meddah zaten anlatıcılık. Dünyanın her yerinde meddahlar var. Avrupa'sında, Amerika'sında, Afrika'sında, bizde meddahın geçmişi belki çok daha eski. Çünkü insan anlatır. Bir kısmı da dinler. Anlatan varsa dinleyici vardır. Dinleyen varsa bir anlatıcı da vardır mutlaka.
Devlet tiyatrosunun çok büyük bir repertuarı var. Repertuarın içinde baktığınız zaman geleneksel Türk tiyatrosunun bütün ögelerinden yararlanabiliyoruz. Mesela Ankara Devlet Tiyatrosu'nda iki yıldır süren Eyvah Nadir diye bir oyunumuz var. Bir oyuncumuzun tek başına neredeyse otuzun üzerinde karakteri canlandırdığı bir oyunumuz. Bizim bu meddahlık geleneğimize tam oturan oyunlarımızdan bir tanesi.
O sırada gazino patronu Kadir Şinas abimiz kızı şarkıcı yaptı mı sana? Hayda, el yok, ayak yok, ses yok, gövde yok.
Bizim aşağı kata indim. Bir de bakayım ne görem? Kapı kilidi paslanmış, açılmıyor.
Eyvah Nadire bir meddah örneği diyebiliriz. Ee, Meddah öven kişi, metheden kişi anlamındadır. E, meddahlık e, başlarda dinsel hikayeleri e, ve e, destanları anlatarak, överek işe başlamışlardır. Ancak on sekizinci yüzyılın başından itibaren e, konularını e, bir serüvene oturtmuşlar ve mizahi bir e, anlatımla yollarına devam etmişlerdir.
Meddahın e, kurallarından biri bir buçuk saatlik bir zaman dilimini kapsar. Konuları genelde aşk üzerine, aldatmaca üzerine falandır. Ee, <clears throat> ve bir başlangıcı var. Elinde bastonu, kıvrık uçlu devrek bastonu, işte sırtında, omuzunda yemenisi, e, mendili. E, bastonunu her türlü şekle sokarak, gerektiğinde silah olur, gerektiğinde saz olur, kullanır.
İyi memleket bıraktık size. İyi memleket. Kıymetini bilin değil mi?
Netice itibariyle sesin çıkmaz, soluğun duyulmaz. Vallahi senin gibi biri de pek adamdan sayılmaz ya. İyisi mi? Çık evladım evimden, çık. Boşalt evimi. Demezler mi benim için divane mi deli mi?
Kahve sohbetleri gibi falan başlayan, sonra giderek gelişerek daha kalabalıklara hitap eden bir sanat türü. E şimdiki çağımızda bir stand-up komedi falan diyorlar ama aslında temeli meddahtır onun. İster ayakta olsun, <laughs> ister otursun. E, bir sanatçının e, tabii çok zeki sanatçı olması gerekiyor. Onun üstün zekasıyla toplum hicvidir.
Meddahın en büyük özelliği tek başına tiyatro olmasıdır. Tek kişilik oyun tiyatro değil. Tek başına tiyatrodur. Taklitlerini yapar, olayın geçtiği yeri çok güzel açıklar. Hatta tren gibi, vapur gibi sesleri de taklit ederek, hayvan taklitlerinde yaparak gerekiyorsa bir e, başlı başına bir tiyatrodur. Bir girişgahı var. E, Sühensazı Gülistanı Nezahet diye başlayan bir giriş genelde ya da başka bir e, dörtlük söyleyerek başlar hikayesini tatlı tatlı anlatmaya. En heyecanlı yerinde durur, bir yudum kahvesinden alır, suyunu içer, seyirciyi meraklandırır. Ondan sonra tekrar hikayesine başlar. Dediğim gibi bir buçuk saat genelinde ve oyunun sonunda da her ne kadar sürçülisan ettikse affola. Biz işte bir kıssa sunduk, kıssa beyan sunduk, arif olan anlasın. Her ne kadar kusur ettikse affola diyerek e, hikayesini Görevini bitirir diyelim.
Ne olmuş ki saçlarıma? Kız Muhter, şu oğluna baksan ya, dersime çalıştırmıyor bana. Aklı sıra bir de benimle alay ediyor. Ne yaptın da saçların sarı sarı oldu öyle ha? Ne yaptın ha? Ne yaptın? Ne yapayım? Boyattım işte. Okulda bana kara kafa demelerinden bıktım.
Köy oyunlarında aşağı yukarı ben bir tanesini rastlamıştım yıllar önce. Bir çoban var ve koyunlar var. Bir de kurt var. Kurt postuna giymiş, bir tabii aktör o da, köylü. Bir çoban var, o da insan. Ama dört beş tane de koyun var, koyun postuna girmiş. E, kurt koyunları kapmak istiyor. Çoban da koyunlarını kaptar, kaptırmamak için e, kurtla dalaşıyor. Fakat bu arada da çok komik olaylar oluyor. Ya dolayısıyla yaşadıklarını tekrar başka insanlara gülünç, komik ya da dramatik olarak da ifade ediyorlar.
Geleneksel Türk tiyatrosunun doğuşu aslında e, toprağa dayalı. Yani oyun çıkartma gelenekleri köylünün işte e, yazın bolluk, bereket, kışın kıtlık dönemlerinde e, oynadığı yarı ritüel böyle ya da tam ritüel aslında oyunlar. Kendi yaşadıkları dönemleri e, yansıladıkları ve e, hem oyuncular hem seyirciler kendi oldukları, hem e, köylüler köy meydanında ya da kışın e, odalarda oynadığı oyunlardır bunlar.
Otursak kalksak kabahat. Ben de kara haberde kara çala olduk batarız gözlerine. Gayrı alemi tam gerek bize bu olsa. Of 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 kine of.
Lan! Ne istiyorsun sen, bela mı?
Zaten çoktan buldu belasını. Yedi, yedi oğlumun başını yedi.
Köy seyirliklerde bir yönetici vardır. Rolleri dağıtan, e, kimin ne oynayacağına karar veren ya da oyunun oyunun istediği yer şekilde gitmediğini gördüğü zaman durdurup bir dakika o öyle değil, bu yönde oynayacaksınız gibi yapan. Misafirde bu yok ama misafirde yazılı bir metin var. Geleneksel Türk tiyatrosunda aslında yazılı bir metin yok. Yani e, misafirin kolay tarafı aslında yazılı bir metni e, oynamak. Bu anlamda da oyuncu açısından e, biraz farklı oluyor. Tamamen dramatik bir yapısı yok.
Kasım kasım kasılır, parmak koptu torbada.
Yalan mıyım Yaşar? Alanda doğru söyler, Türkiye'de şaşar.
Allah rahmet eylesin. Hocam Nurhan Karadağ'ın e, doktora tezidir kendisinin. Tek tek e, Türkiye'nin birçok köyünü dolaşıp bu oyunları yerinde e, kaydetmiştir. Ve e, Doktora tezi o kitap olarak basılmıştır. Geleneksel tiyatronun köy seyirliklerde oynandığı şekliyle, yani köydeki oyunculukları sahneye taşıyamazsınız zaten. Onlar çok daha doğal, çok daha e, işin içerisinde, çok daha üretimin içerisinde oldukları için onlar kendisi zaten. Kendini oynuyor. E, benim e, geleneksel e, tiyatroda e, bir köylüyü yansılamam ne kadar e, başarılı olur ya da ne kadar köylü olabilirim ya da ne kadar Ahmet Ağa olabilirim, Mehmet Ağa olabilirim, ne kadar onun derdine e, inebilirim. Mesele burada aslında. E, bunun için de e, oyun, yani oyunculuklarda bir değişiklik yok. Sadece oyun kırmalarda, yani oyunlar kırıldığı zaman, oyun kırmalarda anlatıcı ya da doğala geçtiği zaman e, bir e, seyirci de bazen şaşırıyor.
Pencerenin perdesini aç bana göster yüzünü.
Profesör Doktor Metin And'ın bize ilettiği bilgilere dayanarak, bir yazılı kaynağa dayanarak Karagöz'ün Memlüklülerden ülkemize geldiği konusunda bir varsayım var. Eğer bu varsayımı e, inanırsak ve bunu kale alırsak e, o zaman Karagöz beş yüz yaşında diyebiliriz. Ama bundan eski dönemlere gittiğini söyleyen araştırmacılar, yazarlarımız da mevcuttur.
Karagöz, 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 hey! Ne oluyor yahu Karagöz, Karagöz, Karagöz? Adımı mı ezberliyorsun?
İki karakter var. E, Karagöz ve Hacivat Karagöz perdesinde. Bir beyaz ekranda e, seyirciyle karşılaşıyorlar. Buraya zaten Karagözcüler ayna diyor. Burada toplumda ne oluyorsa onlar yansıyor. E, bunun yanı sıra tabii ki gerçeküstü hikayeler, e, çeşitli e, halk hikayelerine dayanan aşk hikayeleri de zaman zaman bu perdede seyirciyle buluşmuştur.
Hacivat yarı aydın ama oturmasını kalkmasını bilen, edep erkan bilen, az çok bilgi sahibi, kültür sahibi, aydın değil, yarı aydın ama edepli bir adam.
Bu senin sesini duyan bütün balıklar kaçmaz mı? Allah Allah, sanki balıkları kulak... Ay ay, balık geliyor beyefendi, balık geliyor.
Karagöz ise tam tersi, hiçbir şeyi, hiçbir oldu bittiği kabul etmeyen, e, kafasının basmadığı şeylere karşı çıkan, kaba saba olmakla birlikte e, isyan edebilen, karşı durabilen bir yapı, bir figür. Dolayısıyla kısaca e, muhafazakar ve tutucu olan e, Hacivat'a karşılık Karagöz bir yerde ilerici bir tavırdır. Dolayısıyla bana göre Karagöz ve Hacivat muhaverelerindeki o çatışmalar, ikisi arasındaki çatışmalar geçmişle geleceğin çatışmasıdır.
Gelmişi kapımın önüne hay bana hıyar, hay bana patlayacak karagözüm, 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 karagözüm.
Karagöz kök kukla yalnız bize has değil, başka ülkelerde de gölge oyunları ile ilgili hareketler var. Ta İtalya'dan tutun da kukla tiyatrosu da dahil, şeye kadar, Yunanistan'a kadar hep böyle Karagöz, Hacivat gölge oyunları zaman zaman hep kendini göstermiştir ama bizde de geleneksel sanatımızın devamıdır.
Karagöz bugünlerde çocuklara yönelik bir oyun. Ee, ama ilk oynanmaya başladığı dönemlerde e, bir e, büyüklere yönelik bir <clears throat> eğlence sanatı olarak yerini buluyor.
Ohohoho! Şuraya bakar mısınız? Bir çizme. Pa! Siz hiç hayatınızda çizme yediniz mi? Ah! Bense her gün, her gün, her gün yiyorum. Biliyor musunuz? Bu Marmara Denizi'nde o kadar çok, o kadar çok, o kadar çok çizme var ki. Ay, ay dayanamıyorum, ay dayanamıyorum. Yalnız biliyor musunuz? Ne zaman bir çizme yesem acayip uykum geliyor.
Çin ve Türkiye'deki e, gölge biraz daha kuklayla iç içe dans ediyor gibi geliyor bana. Çünkü siz yön verebiliyorsunuz istediğiniz gibi. Ee, sizle birlikte hareket edebiliyor kukla. İstediğiniz zaman ağzını açabiliyor ve hop kapatabiliyor. Bu diğer kuk, e, gölge oyunlarında çok mümkün değil. E, bu Karagöz'ün tekniğinin bize sağladığı bir şey. Ve bu kadar hareketli ve istediğiniz zaman istediğiniz hareketi yapan bir e, canlı gibi gözüken bir kukla, gölge kuklası doğal olarak seyirciyi de çok etkiliyor. Ve ister istemez içine giriyor seyirci bunun. Yani oyun dışına çıktığımda bu kuklayla, seyirciyle buluştuğumda bazı çocuklar ay canavar acaba beni de yer mi diye düşünüyor Karagöz'ü yediği için. Yani e, bu kadar başarı Karagöz'ün tekniğinde yatmakta diye düşünmekteyim.
Eski e, Karagöz, Hacivat gibi gölge oyuncularımıza baktığımız zaman onların kendileri çoğu zaten böyle biraz geriye doğru baktığımız zaman kendileri bilgelerdi zaten.
Önemli insanlardı ve do, do, doymuşlardı ve belli bir kültür birikiminin sonunda onu oynatmaya geliyordu.
Sen bu akşam size tatlı yemeğe geldim demedin mi?
Hayır be birader, ben seninle tatlı tatlı konuşmaya geldim de.
Ha, konuş tatlı tatlı.
Hah bak şimdi Hamdi, biliyorsun geldik Ankara'ya, hava yağmurlu. E biz hep yazlık getirmişiz. Çoluğun çocuğun üstünde de bir şey yok. Hazır cebimde para varken birkaç bir şey alayım.
Ya İsmail, sen görmeyeli ne terbiyesiz olmuşsun ya.
Ne ya?
Aldınsa bana ne?
E iyi.
İnsan evine aldığını herkese söyler mi?
Ya.
Senin paran varmış almışsın.
Tamam.
Olmayanlar ne yapsın lan?
Ya.
Gelmiş burada paradan puldan alışverişten bahsedersin.
Ama.
Sor bakalım cebinde paran var mı?
Aşağı yukarı aynı karakterler, e, Karagöz ve Hacivat, e, Pişekar'la şeyin e, söyleyin Kavuklu'nun tipleri, gelişmiş tipleri gibidir ve artık canlıdır, hayata girmiştir. Bu arada da Karagöz'de olduğu gibi yöresel insanlar vardır. Orta oyunları aynıdır.
Mahcup oldu mu? Yok da olmadı, sen oyna oyna.
Orta oyununda ve geleneksel Türk tiyatrosunda iki tür oyun var. Bir, e, Kâr-ı Kadim dediğimiz e, bizim elimize ulaşmış eski metinler, orijinal metinler. Bir de nev icat, yani yeniden icat edilmiş, sonradan yazılmış metinler. Bu da e, Sayın Ali Meriç'in yazdığı, doksanlı yıllarda yazdığı bir e, nev icat orta oyunu. E, eğlenceli, e, orta oyununun hemen hemen tüm özelliklerini içinde barındıran e, eğlenceli, şıkır şıkır renkli bir oyun.
Bu tür oyunlarda şarkı vardır, dans vardır. E, Genellikle oyunları bir canlı orkestra ya da çalgı ekibi eşlik eder. Orada çalarlar ve oyunun içine girerler. Doğaçlama vardır oyunda. Bir yazılı metin olsa bile seyircinin durumuna göre doğaçlama, tuluat devreye girer. Ve bu oyunlarda neşe vardır. Gösterişe, kibre karşı gelme vardır. E, iyimserlik vardır. E, insanlık vardır. Ben de e, hocalarımdan öğrendiğim, ustalarımdan gördüğüm kadarıyla e, akide şekerini e, yazmaya çalıştım.
Kız Akide, bugünleri de mi görecektik ya Rabbi?
Modern tiyatroda e, gelenekselden yararlanmak için önce modern tiyatromuzu, tiyatromuzu güncel konuları kapsayan, e, geçmişteki ne bileyim orta oyunundaki gözlemeci, yok fotoğrafçı gibi oyunları değil, günümüz konularını işleyen konularla ama orta oyunu tipleriyle, yani bugünün gözüyle geçmişteki orta oyununa, geçmişteki orta oyunun stiliyle bugünün gözüne bakarak seyirciyi <clears throat> geleneksel Türk tiyatrosuna alıştırmak gerekir her şeyden önce.
Oyuncu klasik eğitimini unutmalıdır bence geleneksel tiyatro oynayacağı zaman. Seyircinin farkına varmalıdır ve seyirciyle iletişim kurmalıdır. Ve oyunun oyundaki rolünün her kıvrımında seyirciyi ortak etmelidir kendisine. Bu aslında çok tehlikeli bir iş. Seyirci onu alır götürebilir de ama o buna izin vermemelidir. Yönetmen içinde böyle oyuncularla çalışmak aslında en büyük avantaj. Ama yönetmen kanımca geleneksel tiyatro oyunlarında hiçbir zaman oyuncunun önüne geçmemelidir. Oyuncuya yardımcı olmalıdır. Büyüklerden öğrendiğim bu laf e, aklımda, şimdi onu söyleyeceğim. E, oyuncu, e, geleneksel tiyatro oyuncusu özellikle e, sabun gibidir e, derlerdi. E, fazla sıkmayacaksın, fazla da serbest bırakmayacaksın. Öyle bıçak sırtı bir yerde durmalıdır yönetmende.
Alyanak'ın kırlarda yaptığı tabloydu. Resimde bir gün doğumu manzarası vardı ve öylesine canlıydı ki insan yeni günün pembe ışıklarını teninde duyumsayabiliyordu.
Kukla zaten bu da dünya üzerinde yaygın bir şey ama bizim kendimize özgü bir kuklamız var. İbiş baş karakteri, el kuklası bu, elle de oynatılır perdene, bir de ipli olarak da oynatılabiliyor.
Bende on beş yirmi tane kukla var, hadi oyun yapalım. Böyle değil elbette. Yani kuklada o metin, seçtiğiniz metinde belirlenen karakterlerin kuklaya yansıtılması, yani o kuklaların en baştan itibaren tek tek yeniden o karaktere göre yapılması gerekiyor. Ve sahne üstünde ne tür oyun yapacağımıza bağlı. Yani önce metin, sonra o oyunu nasıl yapacağız? Yani burada el kuklası mı kullanacağız, gölge mi kullanacağız, ipli kukla mı, marot mu? Yani hangi tür kukla ya da kocaman dev kuklalar mı kullanacağız? Hepsi o karaktere göre O zaman yani bir kukla tiyatrosu yapmak demek, ben size söyleyeyim, minimum altı ay önceden karar verilip altı ay boyunca o kuklaların yapılması, çünkü onlar tek tek yapılıyor, dikiliyor, ediliyor. Yani yoksa benim kasamda, evde, duvarlarımda yirmi sekiz tane kukla var, onlarla oyun yapalım. En büyük tuzak Türkiye'de içine düştüğümüz. Ya da bir tane bez koyalım bir sopanın üstüne, iki tane de el yapalım, hop kukla olsun değil.
Seni gidi beni bilmez mendebur hortlak seni. Keserim senin kulaklarını. Eşek kulaklarını. Kaçıl kenarı kaynana. Sana dokunacak. Ulan manyak mısın nesin? Bırak dokunsun, ne olacak olsun.
Baştan itibaren işin içine girebilecek elimizde hiçbir veri yok. Sadece yazılı basın var. Yazılı e, o şeyler var. Yani kitaplar var. Metin Bey'in kitapları var. Metin Han'ın kitapları. Başka Pertev Naili Boratavlar var. Tekerlemeler, şunlar bunlar. Daha birçok orta oyunuyla ilgili kitaplar var. Orada kaldık ama. Biz o tür aktörlükten de uzaklaştık şimdi. Eskiden hiç olmazsa e, insanlar bu kadar iyi bilmeseler de o öyle bir aktörlük geleneği vardı. Şimdi biz e, dizilerde gördüklerimizi aktör zannediyoruz. Halbuki dizide aktöre de ihtiyaç yok. Yani aktör olunca mutlaka çok daha iyi oluyor ama biliyoruz şu sırada sokaktan, neredeyse sokaktan geçen insanlar biraz güzel olsun, biraz yakışıklı olsun dizilerimizde oynuyorlar.
Usta çırak ilişkisi mutlaka çok önemli, çok çok önemli, önemsediğim bir şey. Fakat usta çırak yanında benim gönlümden geçen, e, mesela üniversitelerin birinde bir geleneksel Türk tiyatrosu bölümünün açılması. Meddah, Karagöz, Orta Oyunu ve Kukla'nın, Türk bu sanatlarının e, bir akademik şeyle öğretilmesi, bu işi bilen kişilerin verdiği derslerle buradan yetişen çocuklar bilgi sahibi, yetenek sahibi olup yeteneklerini geliştirerek e, piyasaya çıksalar, hayata katılsalar bence çok daha yararlı olur.
Karagöz e, oynatan bir kişiden bir Karagöz'ün nasıl oynatıldığını ve nasıl yapıldığını öğrenmeniz e, mümkündür. Eskiden belki daha uzun soluklu bir e, yaşam daha ağır işliyordu belki hayat. Bunun için daha uzun sürüyordu ve birliktelik daha e, soluklu oluyordu. Artık günümüzde tabii o kadar e, insanların sabrı yok. E, daha çok verilen atölye çalışmalarında e, Karagöz'ü öğrenmek isteyenler geliyor. Ki mesela biz dünyanın her yerinde atölye açıyoruz. Şu anda benim Meksika'da da bir öğrencim var ve oyunlar hazırlıyor Karagöz tekniğinde. Yani illa e, Sürekli bir ustanın yanında bu işin sürdürülmesi e, gerekmiyor günümüzde.
Bunu yapmak için tekrar atölyeler kurulmalı, tekrar buna bağımlı oyunlar kurulmalı. Ha bu ne işe yarar? Gidip o tür oyunları yapalım diye yaramayacak. Ama oyunculukta yararlanacağımız birçok şeyin olduğunu düşünüyorum ee, eski geleneksel oyunlarımızda.
Geleneksel tiyatro oyunculuğu eğitiminin e, klasik tiyatro e, oyunculuğu eğitimi almış ve mezun olmuş e, oyunculara verilmesi e, yönünde bir görüşüm var. E, bu da e, usta çırak ilişkisiyle geliştirilen bir eğitim olmalı kanısındayım. Hem geleneksele daha uygun olur düşüncesiyle. E, bunun için de e, bir geleneksel tiyatro topluluğuna ihtiyacımız var.
İsmail, sen yine bir dolaplar çeviriyorsun ama hadi bakalım. Nedir bu dua işleri?
Yahu Hamdi Allah Allah, şimdi kulağını dört aç beni iyi dinle. İçeride akide izliyorlar, babası olacak aksi adam da ters bir şey yapmasın diye ben de şuradan dua ediyorum.
İsmail, seni tanımasam oturup ağlayacağım.
Bizim e, özümüz, bizim hikayemizin e, her şeyi e, bu saydığımız meddahlıkta, orta oyununda, Karagöz Hacivat'ta ve köy seyirlik oyunlarının içinde zaten var ve biz de bunu yeterince kullanabiliyoruz.
Salonla seyirci konuşur. Bu salonla seyircinin konuşmasını da en güzel orta oyunumuz, meddahımız, kuklamız ve karagözümüz sağlar. O bakımdan bu da e, gelenekselimizin nedenli önemli olduğunu açıklıyor sanırım.
Pekala. Mercanla balık tutarım ama tuttuğum balıklardan hiçbirine sana vermem, haberin olsun. Vermezsem verme. Bir başka oyunda, bir başka diyarda tekrar buluşmak üzere. Hoşçakalın. Evet bakalım. Oo.